Evet, şu anda maraton yolunda Mustafa ve Veli ile beraberiz. Yoğun bir trafik bizi bekliyor. Umarım çok geç kalmayız etkinlikler için. Görüşürüz. Evet, Neşet Suyu Parkuru'na gelmek üzereyiz. Yaklaşık 2 kilometre kaldı. Şu an yolun keyifli olan kısmındayız. E5 çilesi bitti. Şoförlüğümüzü yapan arkadaşımız da bayağı çile çekti.
Süper oldu.
Araba otomatik olmasına rağmen bayağı uğraştı. Az kaldı. Geliyoruz. Under Armour gece koşusu 2. Mayıs'ta koşmuştuk. Bu da ikincisi. Geçen sefer ortam daha hareketliydi. Bu sefer pek hareketli değil ama bakalım nasıl olacak. <laughs>
Evet, son koşuculardan. Evet, arkadan gelenler varsa koşucularımıza yer açmanızı rica ediyoruz. Son 12K koşucularımızın geçişleri devam ediyor. Arkadan gelen 12K'cılarımız varsa 6K koşucularımız 12K koşucularına yer vermesini rica ediyoruz. Evet, çıkışlarına devam ediyorlar 12K koşucularımız. Evet. 12K'ya yol vermenizi rica ediyoruz. 6K koşucularımız. Evet, start alıyor.
Vallahi koşuyoruz bak abi. İnşallah.
Ve final.
Yarış bitti.
Yarış bitti.
Biz de bittik.
6, 12 ve klavyede Veli Bıçakçı <laughs> olmak üzere bitirdik. Şu anda da yatıyoruz. En keyifli an şu anmış, onu fark ettik. İyi geceler.
İyi geceler.